Arkadaşlar bugün video Minecraft'ın ka kanalıma abone olmayı ve like atmayı, beğenmeyi unutmayalım. Evet, bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Anlatacağız yine. Evet arkadaşlar, burada kostüm mesela siz erkek mi istiyorsunuz, işte buranın vücudunu ya da kız mı yapmak istiyorsunuz, yapıyorsunuz. Ben buraya yapıyorum arkadaşlar. Oyuna giriyorsunuz. Yeni dünya oluştur. Arkadaşlar bunu size söyleyeyim. Buraya dünyadır. Mesela siz koymak istiyorsanız ya da koymak istemiyorsanız yapmayın. Ben mesela koyacağım. Tuğba'nın Evet arkadaşlar, hayatta yaratıcı yapacağım. Yaratıcı da yani yani her şeyiniz var, zenginsiniz ama şey hayatta kalma yaparsanız fakirsiniz. Mesela burada çok kolay, kolay, normal, zor. Orayı size kalmış. Sonra düz mesela hiçbir şey olmayan ama hayvanlar çok var. Sonsuz yani sonsuz böyle ne bileyim her şey var. Eski eski çok eski yani, anladın mı dünyanın? Ben düz diyorum. İşte böyle arkadaşlar oluşturuyoruz. Devama basıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle işte düz dünya. Bakın arkadaşlar, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bastığınız zaman böyle işte. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu dünyamızdan çıkıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Kaydet çık mesela. Kaydetmek istiyorsanız. Ama ben bu video ben bu sevmedim bu dünyamı. Ben bunu silmek istiyorum derseniz böyle aşağı iniyorsunuz. Dünyayı sile basıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Buradan da arkadaş olan insanları internetinizi açıp buradan arkadaş ekleye basıyoruz. Buradan arkadaş çıkıyor ve dünya oluşturuyorsunuz. Oradan beraber oluyorsunuz arkadaşlar. Buradan da bu Minecraft videomuza son yine atacağım arkadaşlar. Minecraft videosu yine gelecek. Yarın yarın atacağım video yine bu saatlerde. Hayırlı Ramazanlar, iyi geceler.